Arkadaşlar merhabalar. Uzaktan eğitim dersimizin ikinci ünite programımıza bugün başlıyoruz. Fen bilimleri ikinci ünitemiz neydi? DNA ve genetik kod ünitesi. Bu ünite uzun bir ünite. İlk kısmımızda arkadaşlar DNA'nın yapısı ve hücre içerisinde bulunan bazı materyallerin özelliklerini size verip konumuzu anlatacağız. Öncelikle hücre neydi? Bir onu hatırlayalım. Hücre arkadaşlar canlıların canlılık özelliği gösteren en küçük yapı birimine verilen addı. Hücreler canlılık özelliği gösterdiği için tüm hücrelerde canlılarda ortaya çıkan yaşamsal faaliyetler görülür. İşte bu yaşamsal faaliyetlerin de kontrol edilmesi gerekir. Bunu kontrol eden kimdi peki? Geçmiş yıllarda gördük 7. sınıfta ve 6. sınıfta hücre içerisinde bulunan çekirdek yapısı. Aslında bu sene öğreneceğimiz husus şu. Çekirdeğin de içinde hücredeki yaşamsal faaliyetleri yöneten yapılarımız var arkadaşlar. Ondan bahsedeceğiz. Nedir bu yapı? DNA. Ne demek DNA? Açılımı deoksiribonükleik asit. DNA arkadaşlar aslında hücreyi yöneten dev molekül olarak da adlandırılan bir yapıdır. Şimdi detaylarına yavaş yavaş girelim. Hücrelerin yönetim merkezidir arkadaşlar DNA ve hücremizi yönetir. Yaşamsal faaliyet dediğimiz ne peki? Solunum, sindirim, dolaşım, boşaltım gibi yaşamsal faaliyetlerimizi yönetir. Peki bu DNA her hücrede çekirdekte mi bulunur? Tabii ki bunu da öğrenmiştik. Hayır, çünkü tüm hücrelerin çekirdeği mevcut değil. Çekirdeği olan gelişmiş hücrelerde çekirdeğin içerisinde bulunurken çekirdeksiz hücrelerde sitoplazmada dağınık halde bulunur. Şimdi DNA ile birlikte göreceğimiz yapıları bir hatırlayalım tekrardan, onları anlatalım. Kromozom var arkadaşlar. Kromozom DNA'nın kısalıp kalınlaşarak özel proteinlerle birleşip oluşturduğu yapıdır. Kromozomlar DNA ve özel proteinlerle oluşur ve çekirdek içerisindeki en büyük yapıdır. DNA söylemiştik, tekrardan ifade edelim. Hücredeki yaşamsal faaliyetleri yönetir. Kimi hücrelerde çekirdekte, kimi hücrelerde sitoplazmada bulunur. Çift zincirli ve sarmal yapıdadır. Birazdan yapısını da detaylı bir şekilde göstereceğiz. Bir de arkadaşlar gen var. Gen nedir peki? Gen kalıtsal özelliklerimizin nesilden nesile aktarılmasını sağlayan DNA üzerinde bulunan görev birimleridir. Bakın görev birimlerini biraz üstüne basa basa söyledim. Çünkü çok karşımıza çıkacak sorularda görev birimi, genin G'si, görevin G'si aklımızda bu şekilde kalırsa sevinirim. Kalıtsal özelliklerimizi taşır dedik. Peki nedir kalıtsal özelliklerimiz? Mesela insanlarda saç rengi, göz rengi, ten rengi gibi. Bitkilerde tohum şekli, çiçek rengi, tohum rengi gibi kalıtsal özelliklerin canlılardaki Nesilden nesile aktarılmasını sağlayan bu yapının ismi de arkadaşlar gendir. Burada en detaylı olarak göreceğimiz kısım nükleotit kısmı. Nükleotit nedir? Önce ondan bahsedelim. DNA oluşturan en küçük yapı birimlerine nükleotit diyoruz. En küçük yapı birimidir. Bu anlattığımız yapılar içerisinde en küçük olan arkadaşlar nükleotittir. Şimdi kromozom, DNA, gen ve nükleotit dedik. Bunların büyükten küçüğe doğru bir sıralaması mevcut. Bu yapılardan en büyük olanı kromozomdur. Sonra DNA, sonra gen, sonra nükleotit. Bunu kedi geni şeklinde şifreleyebiliriz büyükten küçüğe. Şimdi nükleotidi biraz daha açalım. Nükleotit yapısında organik baz, deoksiriboz şekeri ve fosfat molekülü bulundurur. Organik baz, şekilde de göreceğimiz üzere deoksiriboz şekeri ve fosfat. Tüm nükleotitlerde arkadaşlar deoksiriboz şekeri ve fosfat aynıdır. Değişkenlik göstermez. Fakat organik bazlarımız 4 çeşittir. Nedir bunlar? Adenin organik bazı A harfiyle sembolize edilir. Timin organik bazı T harfiyle sembolize edilir. Guanin organik bazı G harfiyle sembolize edilir. Ve sitozin organik bazı genellikle C harfiyle sembolize edilir. Fakat bazı kaynaklarda S ile de gösterilebilir. Bunu da görürseniz şaşırmayalım arkadaşlar. Bu yapı arkadaşlar dediğim gibi DNA'yı oluşturan en küçük yapıdır. Ve içerisinde organik baz, şeker ve fosfat bulunur. Şimdi az önce bir sıralamadan bahsettik. En büyük kromozom, en küçük nükleotit dedik. Fakat bazı sorularda bize organik baz ya da fosfatı da veriyorlar. Nükleotit bu yapılardan oluştuğuna göre, yani bu yapılarda nükleotitten daha küçük olan yapılardır arkadaşlar. Bunu da dikkat etmenizi rica ederim. Şimdi dedik az önce DNA molekülü arkadaşlar çift zincirli ve sarmal yapıdaydı. İki zincirden oluşuyor ve zincirler karşılıklı olarak özel bağlarla birbirlerine bağlanıyorlar. Zincirler birbirlerine bağlanırken her zaman adenin nükleotit karşısına timin, guanin nükleotit karşısına ise sitozin nükleotit gelir. Bunu unutmuyoruz. Aynı zamanda bir DNA molekülünde adenin sayısı timin sayısına, guanin sayısı da sitozin sayısına eşittir arkadaşlar. Ve yine arkadaşlar kesinlikle bilmemiz gereken bir husus, bir DNA molekülündeki toplam nükleotit sayısı, yani adenin nükleotit artı timin nükleotit artı guanin nükleotit artı sitozin nükleotit sayısı o DNA molekülündeki toplam deoksiriboz şeker sayısına ve o DNA molekülündeki toplam fosfat sayısına eşittir arkadaşlar.
Şimdi şöyle bir yapı olarak çizdik. Çift zincirli ve sarmal yapı arkadaşlar DNA'mız. Adenin karşısına timin, guanin karşısına sitozin, timin karşısına adenin geliyor dedik. Bu karşılıklı dizilimlerde zincirler karşılıklı dizilirken, nükleotitler birbirlerine bağlanırken adenin ve timinler arasında ikili hidrojen bağı, guanin ve sitozinler arasında ise üçlü hidrojen bağları oluşur arkadaşlar. DNA'da gördüğümüz şu kısımlar geni temsil eder. Harflerle gösterdiğimiz kısımlar ise nükleotidi temsil eder. Yalnız organik baz ve nükleotit kavramlarını kesinlikle birbirinden ayırt etmemiz lazım. Burada eğer ben timin nükleotidi göstereceksem arkadaşlar, timin nükleotitin içinde hem şeker hem de fosfat vardır. Bunu kesinlikle karıştırmıyoruz. Çünkü bazı sorularda bize bu yapıyı gösterip bu timin organik bazıdır diye sorduğu zaman bu ifade doğru değil, yanlış olacak. Çünkü her bir nükleotitin içinde az önce anlattığımız gibi hem şeker hem de fosfat molekülü mevcuttur arkadaşlar. O yüzden buraya lütfen dikkat edelim. Tekrar ifade edelim o zaman. Şu parçalara gen dedik. Harflerle gösterdiğimiz yapılar nükleotitler ve arkadaşlar DNA'ların kısalıp kalınlaşarak özel proteinlerle birleşmesi sonucu ortaya çıkan yapılara da ne diyorduk? Kromozom diyorduk. Evet arkadaşlar, şimdi DNA'nın eşlenmesi kısmına gelelim. Yani DNA'nın kopyalanması. DNA neden kendini eşliyor? Neden kopyalıyor? Önce bu sorunun cevabını bulalım. Bundan önce tanımını verelim. Ne demek bu? DNA'nın hücre bölünmelerinden önce sayısını iki katına çıkarmasına DNA'nın eşlenmesi diyoruz arkadaşlar. Şimdi 7. sınıfta görmüştük. Hücre bölünmeleri vardı. Mitoz bölünme, mayoz bölünme. Bu bölünmeler ne için gerekliydi? Kimi canlılarda üremeyi sağlamak, kimi canlılarda büyümeyi sağlamak, kimilerinde yenilenme, gelişme gibi faktörleri sağlamaktı arkadaşlar. Şimdi bundan ötürü hücreler ne yapıyordu? Bölünüyordu. Peki az önce söylemiştik. Neydi DNA? Hücrenin yönetici molekülü. Şimdi bir hücreden iki tane yeni hücre oluştuğunda her hücreye ne gerekecek? Yönetici gerekecek. Yani DNA molekülü. Basit bir örnek verelim. Mesela bir şirket büyüdü ve ikinci kurumunu açmak istiyor. Her kuruma birer tane ne lazım? Yönetici lazım. İşte DNA da bundan ötürü arkadaşlar. Her hücrenin yöneticiye ihtiyacı olduğu için hücre bölünmelerinden hemen önce kendisini eşleyerek sayısını iki katına çıkarır ki oluşan hücrelerin yönetici ihtiyacını karşılasın.
Bunun aşamaları var arkadaşlar ki sorularda fazlasıyla karşımıza çıkan bir durumdur bu. Bu aşamalar sırasıyla önemli. Nasıl gerçekleştiğini anlatalım. Öncelikle arkadaşlar az önce söylemiştik, DNA'yı oluşturan zincirler arasında hidrojen bağları vardı. Öncelikle bu hidrojen bağları kopar <clears throat> ve DNA zincirleri fermuar gibi birbirinden ayrılır. Bakın burada birinci zincirimiz ayrıldı, ikinci zincirimiz ayrıldı. Bu zincirler ayrıldıktan sonra malum DNA neredeydi? Çekirdekte. Sitoplazmada serbest halde bulunan nükleotitler çekirdeğin içine girerler. Ayrılan zincirlerin karşısına sitoplazmada, hücrenin sitoplazmasında serbest halde bulunan nükleotitler girer. Bu olay hala arkadaşlar çekirdeğin içinde gerçekleşiyor. Yine aynı kural şeklinde bu zincirlerin karşısına dizilirler. Adenin karşısına timin, sitozin karşısına guanin, timin karşısına adenin. İkinci zincirin karşısına da aynı şekilde nükleotitler girer. Timin karşısına adenin, guanin karşısına sitozin, adenin karşısına timin gelecek şekilde. Bakın A ve B zincirleri hücrenin sitoplazmasından çekirdeğine girerek birinci ve ikinci zincirimizin karşısına geldi ve DNA'larımız tamamlandı. Şimdi bu DNA moleküllerine bakacak olursak baştaki DNA molekülünün dizilimiyle tamamen aynı kalıtsal özellikte iki yeni DNA molekülü karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdi üstüne basa basa ifade ettim. Sitoplazmadaki serbest halde bulunan nükleotitler çekirdeğin içine girer diye. Neden bunu ifade ettim? Şundan dolayı arkadaşlar. Birçok soruda karşımıza çıkıyor. DNA eşlenmesi sırasında sitoplazmadaki nükleotit sayısı, şeker sayısı, fosfat sayısı nasıl değişir diye. Ne dedik arkadaşlar? Sitoplazmadan çekirdeğin içine giriyor. Yani sitoplazmada bu miktarlar zamanla ne yapacak? Azalacak. Ama bize şeker sayısını sorabilir, ama fosfat sayısını, ama toplam nükleotit sayısını. Sitoplazmadan çekirdeğin içine bir giriş gerçekleştiği için bu sayı sitoplazmadaki azalmış olacak. Çekirdekteki de tam tersine şeker sayısı, fosfat sayısı ve toplam nükleotit sayısı artmış olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir de az önce eşlendikten sonra şu ifadeyi kullandım. Dizilimleri ve kalıtsal özellikleri birebir aynı iki yeni DNA molekülü oluşur. Aslında bunu genel bir ifadeyle dönüştürebiliriz. Yani nükleotit dizilimleri ve nükleotit sayıları canlıların birbirlerinden farklı özelliklere sahip olmasını sağlar.
Hem tür içinde, aynı tür içindeki canlıların birbirinden farklı kalıtsal özelliklerin ortaya çıkmasını, hem de türler arasında farklı özelliklerin ortaya çıkmasını bu nükleotitlerin dizilimi ve sayıları belirlemiş olur. Çeşitleri ise arkadaşlar tüm DNA moleküllerinde aynıdır. Yani 4 çeşittir. Adenin, timin, guanin ve sitozin nükleotitler olarak ifade edilir. Arkadaşlar konunun bu kısmında hem 2018 LGS'de hem 2019 LGS'de birer tane soru geldi. 2018 LGS'de gelen sorunun formatı çok basit bir soruydu. Nükleotitleri bazı şekillerle eşleştirmişlerdi. Yıldız, kare, daire, üçgen birer nükleotit temsil ettiğine göre aşağıdakilerden hangisi bir DNA molekülü olabilir diye. Şimdi burada neye dikkat edeceğiz? Tabii ki şu karşılıklı dizilime. Adenin karşısına timin, guanin karşısına sitozin. Diyelim ki arkadaşlar karenin karşısına yıldız geliyorsa, dairenin karşısına üçgen geliyorsa zincirin devamı da böyle olmak zorunda. Yani adenin karşısına timin, guanin karşısına sitozin şeklinde basit bir soru geldi. Bir de arkadaşlar az önce ifade ettiğim 2019 LGS'de ise nükleotit dizilimleriyle ilgili bir soru çıktı karşımıza. Farklı tür canlıların nükleotit dizilimlerini verdi ve bize bunun neden kaynaklandığını, bu canlıların farklı özelliklere neden sahip olduğunu aslında az önce söylediğim nükleotit dizilim ve sayılarının farklı olmasından ortaya çıktığını ifade ettiğimiz durumdan dolayı. İşte arkadaşlar bu tarz sorular da karşımıza çıkacak. Bunlara da dikkat edersek sevinirim. Hepinize teşekkür ederim.